1, 2, 3, 4, 5 Number blocks. 1, 2, 3, 4, 5 number blocks. 1, bir tane bir daha. 2, bir tane bir daha. Mi? İşte 3. 5, 4, 3, 2, 1 Number blocks. Çok iyi film. 1, 2, 3, 4, 5 number blocks. Aradığımız yer burası sanırım. Bakayım. Evet. <laughs> Lan bu ne? Parkuru bitirmek için sizin renginizde olan bloklara basmanız gerek. Tamam. Aa, burada benim rengimde bloklar var. Yuhuu! Oy! Aa, oy! He? Aa, blok geri geldi. Ben de o zaman zıplayabilirim. Kırmızı, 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 kırmızı. Oo! Kır, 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 kır. Çok güzel. Hadi siz de gelin. Üçü gördüm. Aa, zıplayarak yanına gelecekmişiz biz. Evet, sıra 2'de. Evet. Buraya doğru gideceğiz. Şimdi 2 kırmızı. Ne diyeceğim, neyse. Evet. Şimdi turuncu. Kırmızı, turuncu. Aa, burada renk yok. Evet. O beyaz bloklara aynı şekilde devam edeceksiniz. He. Kırmızı, turuncu, kırmızı, turuncu, kırmızı, turuncu. Kırmızı bitti. Uy! Geldim. Şimdi benim sıram yok. Sana daha gelmedi bende. Evet. Sarı. Böyle oy. Kırmızı. Turuncu.
Oy oy sarı. Oy oy kırmızı. Oy oy turuncu. Sıska diyecektim. Sarı diyecektim az kalsın. Evet. Yani ben. Oy oy sarı. Çok iyi gidiyorsunuz. Kırmızı, turuncu, sarı. İşte. Wow yeah. Oh! İşte sıra benim sıram. İşte. Yeşil, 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 yeşil zıpla. Yeşil, yeşil, yeşil zıpla. Yeşil, yeşil, yeşil zıpla. Yeşil, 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 yeşil zıpla. İşte. Vay canına. Dört, sen de kaslı bir şeymişsin. Blokmuşsun. Bizi tek seferde taşıdın yani. Evet. Neden mi çok kaslıyım? Neden? Çünkü ben çok kas çalıştım. Dumbbell'lar çok ağırdı. Tamam neyse. Bu da 5'in sırası. Evet. Mavi. Aa, burada benim ellerimle devam <laughs> edecekmişiz mecbur. Benim böyle ellerim var ya böyle. Evet. Kırmızı. El. Oğlum çekil. Yanlışlıkla düştüm ya. Kırmızı. El el. Kırmızı. El el el. Kırmızı. Aa, burada renk yok. O zaman böyle. El, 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 el. Kırmızı. El. İşte çok iyi gidiyorsunuz. Yıldız. 5. Mavi. El. Kırmızı. İşte bakın burada bizim basacağımız yerler var. Tuşlar var. Kırmızı. Turuncu. Sarı.
Yeşil. Mavi. Mor. Bu parkuru geçtiniz. Ve dünyanın en büyük küp kulesi yapılıyor. Vay canına. Koşun. Hemen küp kulesine girelim. Küp kulesine girelim. Küp kulesine girelim.